Bu ne lan? Oha Stu. Lan Stu ile oynuyor adam. Ama yargı dağıtıyor lan. Oğlum yargı dağıtan yapıyor. Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'ta dünyanın en iyi oyuncuları, en pro oyuncuları, en mükemmel destansı 300 IQ oyuncuları var. Onları izleyeceğiz. Aralarında bazıları yeni karakter Stu ile de oynuyor abi. Hani böyle Stu ile 300 IQ falan filan yapmaya çalışıyor. Ama yapabiliyor mu orasını tam bilemiyorum abi. Zaten şimdi videoda göreceksiniz ama videoya geçmeden önce bu videoyu sizlerden buradaki keko hatırına en az 35-40 bin beğeni bekliyorum. Değil mi kardeşim? Bak 35-40 bin beğeni gelmezse yemin ediyorum arkadaşlar bu ölür bak. Vallahi ben anlamam kanka, 35 bin beğeni gelmezse yemin ediyorum senin içinden geçeceğim. Şöyle bir kafa atalım sana. Şimdi arkadaşlar o efsane destansı mükemmel pro oyuncuları izlemeye geçelim. Bu arada şunu söylemeyi unuttum gençler. Aranızda kaç kişi 10.000 kupa oldu? Yani yeni karakter Stu geleceği zaman direkt karakteri alacak kaç kişi var? Aşağıdan videoyu beğenip kendini belli etsin. Bakalım 50-60 bin beğeni gelecek mi? Hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Bakalım bugünkü oyuncular birbirinden ne kadar pro efsane destansı. Aha ne oluyor lan? Direkt adamlar üçlü geldi. Bombayı yedi lan. <laughs> Bir tane bir. Birinin yanında Colette. Oğlum Colette'i alırsın lan. İki tane yük var sende. At. <laughs> Oğlum tam adamsın diyecektim. Piper yenge geldi ona şat diye vurdu lan. Tamam 11 yük. Oğlum az önce ne oldu anlamadım lan. Oy bak. El Primo kardeşini kurtardı. Dedi ki El Primo kardeş diye. Kurtaracağım ben seni. Aha. Duvarı kırdı. Oğlum. <laughs> Ya var ya bunu bana sürekli yaptılar abi. Beni hapse atıyorlar arkadaşlar. Hani bu hapis bak aga. Adam oraya bir atıyor. Adam daha hareket edemiyor oğlum. Bak içinden geçiyor. <laughs> Evet Primo. Primo vs kim kaldı orada? Edgar var. Kanka Edgar'ı şöyle bir deliye. <laughs> Oğlum bu çok efsane lan. Edgar'ı alıyor resmen kuyunun içine atıyor ya. Bu ne lan 10 tane cin. Oha. Oğlum acayip rahatlatıcıydı ha. Gençler orada ne oldu bilmiyorum ama harbi rahatladım lan. Hepsi birbirine aksesuar mı attı, ulti mi attı? Kafa neyin kafası? Nani'nin kafası nasıl tuttun lan? <laughs> Hayır hayır hayır, alman lazım <laughs> oğlum, alman lazım. Lan niye gidiyorsun da onun üstüne biniyorsun? Terbiyesiz ya. Tere yengemiz çekti. Ve 10 yük 10 yük 10 yük abi almanız lazım. Adam 10 yük. Rıza baba. Rıza baba. Lan Rıza baba ne yapıyorsun? Oğlum bunlar noob ya. <laughs> Vallahi bunlar noob ya. Evet kafa ilerliyordu. Shelly kafaya pas verdi. <laughs> Adam kafasıyla gol attı lan. Tam bir 300 IQ yemin ediyorum ya. Go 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 go. Baba pusuyor pusuyor. Batuhan'a bak. Batuhan orada pusuyor. Lan Batu. Attı Edgar atladı oraya. Gol mü o? Kanka gol güzeldi. Bak burada bir pro oyunculuk sezdim arkadaşlar. Lan. Lan oğlum tek başına. Oh. <laughs> Adam tek başına aldı lan bütün takımı. Ne yapıyorsun lan? Üstüne atla. Tamam. Kanka alırsın. Al. Oğlum. Allah, adamlar geldi. Adamlar geldi. Adamlar, nasıl ölmüyorsun sen? Kanka sen nesin? Oğlum ölümsüzlük hilesi mi açtın Crow? Terbiyesiz Crow, yemin ediyorum ya. Doğan Doğan. <laughs> Yemin ederim bak, o üstteki adamı yanlışlıkla vurmadıysa bir şey bilmiyorum. Yanlışlıkla o adamı vurdu lan. Abi bu nasıl bir gol ya? Oğlum bunlar nereden buluyor böyle şeyleri lan? 300 can, 300 can alırsın Max. Adamsın, tamam, güzel güzel. Oh, sende var. Sende iyi de alansın. Sende iyi de alansın. Helal lan sana. Onu hayatta alamaz. Ya Allah ya, bırak ya, Allah aşkına bırak ya. Oğlum nasıl aldın Edgar'ı? <laughs> Abi üstüne Edgar atlıyor, onu bile alıyor lan Max. Bu ne? Tamam, şeyleri kırdı, kuru kafaları kırdı. Işınlandı. Geri düştü. <laughs> Takım arkadaşı onu bir trolledi arkadaşlar. Ne oldu lan, bug'a girdi bu. Oy, oraya Mazi'nin tuzağı kurmuş. Güzel, gelinde direkt pat diye patlatıyor gençler. Hop. Bedava öldü. <laughs> Vallahi bedava öldü, yemin ediyorum bedava öldü. Vur vur vur. 9 9 kanka. Abi alman lazım ama artık ya. Ya oğlum şu Edgar'ı bir kere vursanız ölecek lan. Evet, 4 yüklü, canı çok az kalmış bir Daryl var orada. Daryl. Daryl öldü, tamam, kim geliyor? Lan Daryl'ı bırak Penny, sen ne yapıyorsun? Penny ne yaptın lan Penny? Çıldıracağım. 40 canlı 10'luk şeyi aldı, rafı aldı. Vallahi arkadaşlar bu bölümde hani çok pro oyuncular var, çok noob oyuncular var da hani bazen hileli bug'lı oyuncular da var. Ben aralarından en çok hani böyle gerçek pro oynayanları seviyorum. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Bütün elmaslar orada. Aha 15'lik 15'lik bul. Abi 15'lik bulun al. Of of of, o neydi? Oğlum bu öyle koştu, deliğe girdi, diğer delikten çıktı lan. Burada ne varmış? Edgar geliyor. 6 yüklü Edgar. Edgar, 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 Edgar. Edgar Allah cezanı. <laughs> Lan oğlum adam öldürüyor, gidip kazanıyor ölüyor ya. Ya o Piper yenge şov da atıyor. Piper yenge şov. Piper yenge. Piper yenge. Lan oğlum ne yapıyorsun sen? Gerçek pro Piper. Aha gol olmadı. Top içeri girdi, gol olmadı lan.
Oğlum bu nasıl bak? <laughs> Arkadaşlar vallahi anlamıyorum ya. Çok efsane bug'lar yapıyor adamlar. Oğlum az önce o nasıl gol olmadı lan gençler? Allah Allah, vallahi anlamadım lan. Kır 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 kır, vur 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 kafasına. Bir tane vur, bir tane vur. Vur Ramzi, yapıştır Ramzi, işte bu. Adamsın lan sen. Edgar gene gazda uçuyor. Edgar gazda uçuyor. Kanka. Şeli terere terere. <laughs> Şeli kanka sen hak ettin ama oğlum öyle bir noobluk yapılır mı ya? Ne oldu lan az önce? Oğlum bu savaş topunda çok hile bak yapıyorlar ha. Evet Primo teyze geldi. Primo Primo. Lan teyzeyi al Primo. Şeli sen... Ya abi şu Şeli'yi biri öldüremedi, öldüremedi. Bak çıldırdım. Orada ben olsam var ya, içinden geçmiştim Rico. Rico. Rico yapma yalnız Rico. Lan! Adamda eski Daryl vardı, gördünüz mü abi? Oğlum Daryl ya, Daryl hilesi bile yapmış lan bunlar. Adam eski Daryl'la oynuyordu lan. Vay be. Yeah boy, 10 numara. Dynamike Dynamike güzel bir şekilde bir bombe. Bombeci mülayim. Bombeci mülayim. Hoplatıyorsun yine. <laughs> Mülayim abi yine vuruyor arkadaşlar hızlı hızlı. Aha o ne? Ne yapıyor lan Edgar? Edgar nereye geliyorsun oğlum? 8'lik adam var kanka. Shelly tek attı. <laughs> Helal lan Shelly. Like verdi, like'ı verdi abi. Dönüyorum dedi. Dönenzi, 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 yapıştıranzi, dön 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 dön. Adamsın, bir de gel bana dön kanka. Yok lan bana dön de dur, yanlış oldu. Arkadaşlar bunu duymadınız. Bana dön yanlış oldu. Dynamike evet tek başına gidiyordu. Edgar onu saldıracakken öldü. Edgar'ın içinden geçti. Gerçekten bravo sana. Abi 4 kill aldı. Lan onu 5 kişi aldı lan. Ama Primo ölecek. Primo ölecek. 5 kişi aldı, Primo öldü lan orada. Güzel. Toksiç. Oğlum şu Toksiç var ya, çok iyi Dynamike oynuyor ha. Önceki bölümlerde de efsaneydi. Vurdu bir şamar. Bibi'nin şamarı. Bibi'nin şamarı affeder mi? Affetmez. Tick Reis'e de vur. 2 can, 2 can. <laughs> 2 can 2 can fark etmez. Bibi Reis affetmez kardeş. Gazdan kurtardın. Sen adamsın ya. Ya oğlum ne güzel kurtardın lan. Vallahi adamsın lan. Lan adamsın lan. Dırırı. <laughs> Gazdan kurtardı adama, Shelly geldi şak diye vurdu lan. Oy kafaya gel. Bu neyin kafası? Montajın kafası. Yürüyor gazda. Kanka hapse girdin, ne olacak? Hapiste çıldırıyor.
Tere bir ulti atman yok mu? Tamam güzel. Kanka iki kişi aldı. Şimdi burada efsane pro bir şey yoktu bence. 10 yüklü 10 yüklü ne lan bu? Oo hapise girdiler bak. Abi şu hapse giriyorlar ya çok efsane oluyor lan. Hadi gel öldür bakayım adamları. Öldüremez çünkü hapse düştüler. 150 can. Oğlum 150 can 4 saniye. 3 saniye 1 saniye. Lan attı. Vallahi attı. Helal lan sana da. Emzik dedi ki artık bu beni alacak herhalde dedi. Troll yaptı lan. <laughs> Mortingen, Mortingen, Mortingen yenge. Mortingen yenge ne yapıyorsun ama ya? Ya öyle ölmez füze at oğlum adamlara. Tek başına bütün takım aldın reis. Bot, bot reis, bot reis. Kanka bot reis'e vurun, bot reis'e vurun, bot reis'e vur. Vur! Bir tane daha vur lan. Lan oğlum alırsınız. Bak ikiniz, ikiniz. Lan ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor bunlar? Çıldıracağım. Abi çıldıracağım. O Surge nasıl ölmedi orada lan? Kod. Efsane oynuyor kanka. Gel benim kulübe seni başkan yapayım reis. El Primo yengeye bir pas. Oğlum o Primo'ya pas verin. O Primo golü atacak. Pas vermediler. Bak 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 bak. 300 IQ'ya bak ya. Ya Allah'ım 300 IQ'ya bak ya. Hop Ultingen Strazen. Ultingen Strazen. <laughs> Bu ne lan? Oha Stu. Lan Stu öyle oynuyor adam. Kanka ne yapıyorsun lan sen? Oy golü bile attı. Reis Stu ile yargıda atıyor bir dakika. Aha. Arkadaşlar adam Stu'yu almış lan. Savaş topunda oynuyor bak hocam. Hocam ne yapıyorsun, yapma yanarız. Yalnız oğlum Stu'nun oynayışı da efsane değil mi ya? Baksana yerden alevler falan çıkartıyor. Koda Karius. He bu Karius şey. Supercell'in partneri arkadaşlar, yani o yüzden bunu oynamış. Ama şu an botlarla oynuyor. Ama yargı dağıtıyor lan. Oğlum yargı dağıtan yapıyor. Kanka botlara yargı dağıtıyor Karius. Karius ne yaptın sen Karius? Hadi 4 yüklü botu da al göreyim reis. Lan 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 oğlum onu da alacak. Vallahi onu da alacak, onu da aldı lan. Genel olarak video bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ekran önceki videolara koydum. Çok efsane videolar. Mutlaka gidip izlemeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Baba Stars kaçar. Herkes kendine baksın. Hoşçakalın ve bay bay.